Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde tam müstakil akıllı konsept yerden ısıtmalı ultra lüks bir villa tanıtmaya geldim. Büyük bir havuzu var. Çok güzel bir peyzaj alanı var. Burada harika bir limon ağacı var. Yedi veren ağaç kırılacak neredeyse arkadaşlar. O kadar fazla limon ağacı, şey limon vermiş ki. Cephede çok güzel kompozit böyle cam uygulaması yapılmış. Patlak taş uygulamaları var. Burada çok geniş bir veranda var. Bahçe takımları bırakın, salıncak koyun. Çocuklar için böyle kaydırak bırakın. Yani burası o kadar geniş ki, yani şu alan çok güzel, geniş, kullanışlı arkadaşlar. Zaten bina karşıdan baktığınız zaman kale gibi duruyor. Karşısı park. Hiçbir şekilde kapanmıyor. Yeşil alan, yol, yolun üstü park arkadaşlar. Büyük bir havuz var. Keyifli, güzel bir villa. Fiyatımız düştü arkadaşlar. yirmi yedi milyon beş yüzden yirmi altı milyon beş yüze düştü arkadaşlar. Bu rakamda pazarlığımız da var. Burada çok güzel bir pergole yapılmış. İsterseniz etrafını cam balkonla kapatın. Kış bahçesine çevirin. Burası mutfağın ön tarafı arkadaşlar. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. Villalar bölgesindeyiz. En çok tercih edilen bölge arkadaşlar. Yolun altı zaten Efeler Mahallesi, yolun üstü Hisar Mahallesi. Böyle peyzaj alanları devam ediyor. Cephede buraya klima tesisatlarını toplamışlar. Kör cephe arkadaşlar burası. Arkada kaldığı için buraya da klima tesisatlarını bırakmışlar. Klima motorlarını buraya bırakacaksınız. Peyzaj alanları böyle devam ediyor. Otomatik sulama mevcut arkadaşlar. Oradan çeşmeyi açtığınız zaman otomatik komple bahçe sulanıyor arkadaşlar. Böyle dolaşmıyorsunuz. Komple altta tesisatını falan da döşemişler onun. Keyifli güzel bir villa. Böyle ferah kullanışlı bir yapı arıyorsanız mutlaka gelin. Burayı görün arkadaşlar. Yani içeri girince göreceksiniz. Hol çok geniş, salon çok büyük. Yani evin odaları çok geniş. E, dört artı bir ayrı mutfak, dört tane banyo var. iki tane yatak odasında ebeveyn banyosu var. Burası binanın ana girişi. Kilit taşı uygulaması yapılmış. Yaya girişi, otopark girişimiz. Az önce gösterdiğimiz peyzaj alanı böyle burası arkadaşlar. <laughs> Yani gerçekten bina buradan da ben buradayım diyor ya. Gerçekten bu rakama bu villa kaçmaz arkadaşlar. Çok da dediğim gibi güzel bir pazarlığımız var. Yerinde görürüz, konuşuruz. İlla ki anlaşırız arkadaşlar. Şöyle burası da binanın ana girişi arkadaşlar. Şık bir çelik kapı karşılıyor ve büyük bir hol. Burada çok güzel bir kompozit uygulama yapılmış. Büyük bir ayna bırakılmış. Böyle küçük bir destuar bırakılmış arkadaşlar. Karşıda vestiyer alanımız, şey pardon, e, portmantomuz böyle gördüğünüz gibi her şey çok güzel bir şekilde planlanmış. Ledler, spotlar. Hol böyle L şeklinde devam ediyor. Geniş de bir hol bırakılmış.
Akıllı kontrol panelimiz, her şey çok güzel planlı. Yerler altmışa yüz yirmi seramik. Şöyle büyük kullanışlı bir salon var arkadaşlar. Şu salonun metrekaresine bir bakın arkadaşlar. O kadar büyük kullanışlı ki. Yani dikdörtgen bir salon ama gerçekten büyük. Ledler, spotlar, e, akıllı sistemin sensörleri, her şey mevcut. Buradan ışık alıyor, buradan ışık alıyor. Buradan havuza çıkışımız var. Sinekliklerine varıncaya kadar takılı. Otomatik panjur sistemimiz mevcut. Bu kompozit olduğu için sadece şöyle açılıyor. Buraya yemek masasını bırakırsınız arkadaşlar. O şekilde değerlendirirsiniz. Hem şeyi de daraltmıyor giriş çıkışı. Burada bu villaya, bu salona özel de bir T V ünitesi tasarlanmış. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. L E D ışıklarla da desteklemişler. Baktığınız zaman kullanışlı geniş bir salonumuz var. Mutfak ayrı. Alt katta bir yatak odası mevcut. Banyo var. Çamaşır odası var. Yani yok yok arkadaşlar. Yani şu holün genişliği bile çok büyük bir artı. Mutfak gördüğünüz gibi bu tarafta. Burada bir yemek masası alanı var. Hemen mutfağın girişinde buraya yemek masası koyabilirsiniz. Buraya da bırakırsınız. Orayı dediğim gibi cam balkonla da kapatıp kullanabilirsiniz. Mutfakta da yine her şeyin yeri hazır. Buzdolabının, mikrodalganın, fırının, bulaşık makinesinin, ocağın, davlumbazın her şeyin yeri planlanmış. Dolap gözleri de böyle yeterli. Büyük bir mutfağımız var. Fiyat yirmi altı milyon beş yüz dedik. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Şöyle burada bir adet de banyo detayımız var. Şık bir Hilton lavabosu, tuvaleti ve duş alanı, havalandırma için cam bırakılmış, spot ışıklar, her şey çok güzel planlanmış arkadaşlar. Alt kat komple bir yaşam alanı sunuyor size. Burası da yatak odamız. Buraya gardırobunuzu bıraktınız. Çift kişilik yatağınızı koydunuz. Televizyonunuzu koyun. Buradan çok güzel ışık alıyor. Yine gün ışığı ledler ve spotlar kullanılmış. Yani bunu tabi detaylandırılabilir arkadaşlar. Işıklar değiştirilebilir. Onu da belirteyim. Şöyle burada da bir adet böyle çamaşır makinesi, termosifonu koyabileceğiniz bir yer planlanmış. Merdiven altı da bu şekilde değerlendirilmiş arkadaşlar. Basamaklarda sensörlü ışıklar var, böyle bir karşılıyor. Ve ferah. Şöyle baktığınız zaman gerçekten dik değil arkadaşlar. Yormuyor, böyle ferah da bir çıkış var. Burada iki yatak odamızda ebeveyn banyosu var. Burası ebeveyn banyolu ilk yatak odamız. Bakın duşu, tuvaleti, Hilton lavabosu, her şey çok güzel planlanmış. Şöyle şu odaya bakar mısınız arkadaşlar? Çift kişilik yatağınızı koyun, gardırobunuzu koyun, berjerlerinizi bıraktınız. Buradan ışık alıyor, buradan ışık alıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, keyifli. Odaların metrekaresi çok çok iyi. Fiyat yirmi altı milyon beş yüz bin lira. Bu rakamdan ciddi bir pazarlığımız da var arkadaşlar. Yerinde gördüğünüz zaman beş yüz metrekare arsa içerisinde tam müstakil bir villadan bahsediyoruz. Çift kişilik yatağın yeri, gardırobun yeri, klimanın yeri, gün ışığı ledler, spotlar, her şey çok güzel planlanmış. Buradan çok güzel ışık alıyor arkadaşlar. Yani şu an bu bölgedeki en mantıklı rakamlardan birine sahip. Merdiven kovasında da buzlu cam kullanılmış arkadaşlar, içerisi görünmesin diye. Şöyle burada yine bir ortak banyomuz var. Hilton lavabosu çok şık böyle, tuvaleti, duşu ve kapının arkasında şöyle geniş bir duş alanı var arkadaşlar baktığınız zaman. İki odamızda ebeveyn banyosu var. İki tane ortak banyo var. Dört tane yatak odası var. Ayrı mutfak, çamaşır odası, her şey çok güzel planlanmış. Burası ana yatak odamız arkadaşlar. Büyük bir yatak odası böyle baktığınız zaman. Zeminler komple seramik çünkü yerden ısıtma var. Ledler, spotlar, her şey çok güzel planlanmış. Burada bir kompozit uygulaması yapılmış. Çift kişilik yatağı koydunuz, gardırobunuzu koydunuz. Klimanın yeri oraya bırakılmış. Ee, buraya makyaj masanızı koyun. Kamera e, şeyleri, kayıt cihazları burada. İki tane buraya berjer bırakabilirsiniz. Harika, büyük bir yatak odası var. Ebeveyn banyosu var burada da yine arkadaşlar. Büyük bir ebeveyn banyosu. Yani o banyolar küçük değil arkadaşlar. Burada tuvaleti, Hilton lavabosu, havalandırma için cam bırakılmış. Kapının arkasında da büyük bir duş detayı var arkadaşlar. Yani ferah, güzel bir villa arıyorsanız böyle park cepheli, önü kapanmasın. Gelin burayı yerinde görün arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yapı. Şöyle baktığınız zaman geniş bir balkon. Buraya çıktığınız zaman karşısı hiçbir şekilde kapanmıyor. Karşıda da zaten deniz görünüyor. Ama deniz manzaralı diye tanıtmadım zaten ben villayı. Evet, deniz görüyor arkadaşlar. Burada güneş kırıcılar spot ışıklarla da desteklenmiş. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.